Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ee, T Y T denemeleriyle, seri denemeleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden ilk denememizle başlayalım. Bu sefer elimizde Supara Yayınlar'ın mor T Y T denemesi var arkadaşlar. Güzel bir deneme. Hemen başlayalım. on beşinci sorudayız arkadaşlar. Diyor ki bize egzositozla madde geçişi pinositoz, fagositoz ve arkadaşlar reseptöre bağlı endositoz olmak üzere üç farklı şekilde diyor ki gerçekleşir. Bu yöntemlerle ilgili şekiller e, karışık olarak verilmiştir. Şimdi bakarsak arkadaşlar şurada reseptörü gördünüz. Bu sefer reseptöre bağlı, reseptöre bağlı dedik. Peki Y şekline bakalım arkadaşlar. Y şekli çökelme olduğumuş. Çökelme olan yerlere sıvı birikir. Sıvı olduğu için pinositoz diyoruz. Peki burada ise uzama var arkadaşlar dışarıya doğru. Katı maddenin etrafını e, kaplayacaklar. Bu sefer de bu fagositoz kelimemizi kullandık. X, Y, Z'yi açıkladık arkadaşlar. Bu geçiş yöntemleri içindeki aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru olamaz istemiş. üç yöntemde dedi. E, hücre içine alınan madde e, zardaki porlardan geçemeyecek kadar büyüktür. Endositozun tanımı zaten bu arkadaşlar. Bu doğru oldu. X yöntemiyle madde alınma sırasında yalancı ayakların oluşumu var. Etrafını kaplamışız arkadaşlar. Şu gördüklerimiz, şu dışarıda gördüklerimiz ne olacak? Yalancı ayak olacak arkadaşlar. Bu da doğru oldu. Diyor ki Y yöntemiyle alınan madde pinositoz cepi için diyor ki lizozom e, enzimleriyle yapı birimlerine kadar hidroliz edilir. Aldıktan sonra Y yöntemiyle pinositoz yazmıştık zaten sıvı oldukları için. Bu büyük besin parçaları lizozomla yok edilir arkadaşlar. Bu da doğru oldu. üç yöntemde madde alınma sürecinde hücre zarında bir miktar azalma meydana gelir. Arkadaşlar buna bakarsak hücre zarı etrafını kaplayıp çökeceği için içeriye doğru. Bakın hücre zarı etrafını kaplamış. Burada ise hücre zarı etrafını kaplamış. Burada da hücre zarı etrafını kaplamış. Hücre zarında kopmalar olacağı için bir miktar azalma meydana gelir. Doğru oldu. Peki hangisi olamaz demiş ki doğru cevabımız E şıkkı kaldı bu sefer. Z yöntemiyle Z yöntemine bakıyoruz arkadaşlar. Z yöntemi reseptöre bağlı olarak geliyor. Madde alınma sırasında A T P ve enzim kullanıldığı halde diyor ki doğru buraya kadar. X ve Y yöntemlerinde sadece A T P kullanılır. Hayır arkadaşlar, burada yine enzim kullanımı olacaktır. Bu yüzden yanlış. Doğru cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.
on altıncı sorudayız arkadaşlar. Aşağıda verilen özelliklerden diyor ki hangisi omurgalılar şubesinde bulunan hiçbir hayvan türünde görünmez diyor ki arkadaşlar. Yazalım. Omurgalı hayvanlar. Omurgalı hayvanları baştan yazarsak balık, kurbağa, sürüngen, kuş ve memeli olacak. Arkadaşlar var olan özellikleri karşılıklarına yazalım istiyorsanız. Kaslı diyaframa sahip oluyorsa nefes alışverişi var. Aynı zamanda konuşma, tonlama farkları meydana getirir. Kaslı olduğu için beyin tarafından çizgili kasları kontrol edilir. Kimde vardır? Memelilerde vardır. Peki. Bunun rengini değiştirelim. Ne diyeceğiz? A diyeceğiz. Peki dış döllenme ve dış gelişimle çoğalıyorsa arkadaşlar balık ve kurbağalar dış döllenme, dış gelişimle çoğalırlar. Açık kan dolaşım sistemine sahip olma. C şıkkı bizim için önemli. Açık kan dolaşımı. Arkadaşlar bunlar omurgasız hayvanlara aittir. Bu yüzden yanlışımızı istemiş. Doğru cevabımız C şıkkı oldu bu sefer. Kıkırdak yapılı iç iskeletler bulundurma. Balıklarda var arkadaşlar bu D'de. Hemen örneğini verelim. Köpek balığı dedik ki arkadaşlar. Vatoz köpek balığı örnektir. Azotlu atık olarak amonyak oluşturma. Bol suyla dışarı atılacağı için suyun çok olduğu yerlerde olacak. Kim var burada? Bunda ise arkadaşlar balık olur. Bir de kurbağa diyebiliriz arkadaşlar. Doğru, yani var bunlar. Doğru cevabımız C seçeneğimiz oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar on yedinci sorudayız. Diyor ki su moleküllerini bir arada tutan hidrojen bağlarının etkisiyle oluşan kuvvete kohezyon demiş ki arkadaşlar. Suyun başka moleküllerini tutmasını sağlayan kuvvete ise adezyon kuvvetleri denir. Kohezyon ve adezyon kuvvetlerinin diyor ki birlikte ikisi beraber etkisiyle diyor durumlardan hangilerinin oluşması beklenir demiş arkadaşlar. Bitkilerin kökleriyle alınan suyun yapraklara kadar taşınması. Arkadaşlar bitki biyosu kalktı bu yılki sınavda ama yine de bahsedelim arkadaşlar burada. Çünkü karşımıza çok geliyor bu. Şimdi su molekülü başka bir su molekülü tutuyordu hidrojen bağıyla. Yukarıya böyle tutula tutula gelmiştir diyelim arkadaşlar. Yukarıdan bir tanesi buhar olursa, yani su buharı olursa aşağıdan koptuğu için aşağıdan bir tanesi tutuldu, tutuldu ve yukarı doğru gider. Peki bitkiler bir de yer çekimine karşı suyu işlem kazanması lazım. Bir de duvarına tutulmuş olacak. Burada kohezyon ve adezyon kuvvetleri birlikte iş yaptığı için doğru dedik. Yüzey geriliminin oluşmasından bahsediyor. Arkadaşlar yüzey gerilimde suyun suyu tutması, yani aynı moleküllerin tutması. Bakalım hidrojen bağlarıyla diyor ki bir arada tutmasına kohezyon. Burada ne varmış? Kohezyon kuvvetimiz var arkadaşlar.
Peki T L M ile vücuttan atılan suyun e, ısı miktarının arttırılması. Arkadaşlar bu öz ısısı ile suyun öz ısısı ile ilgili bir kavram oldu. Yanlış oldu. Sadece kohezyon oldu. Burada ise kohezyon artı adezyon beraber işlem gördü arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, şimdi on sekizinci sorudayız. Bazı bitki türleri şekilde gösterilen yöntemlerle vejetatif olarak üreyebilir diyor ki. Ata bitkiyle aynı genetik yapıya sahip olduğunu söylemiş arkadaşlar. Yukarı çıkan bir dal parçasını arkadaşlar tekrar toprağa gömersek toprakta bağlantı noktası oluşur. Toprakla dal parçasının buradan köklenmeye başlar. Köklenmeye başlar. Dal farklılaşıp kökleniyor arkadaşlar. Sonra tekrardan kök aldıktan sonra yeni bir bitki oluşur. Bu üreme yöntemiyle aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilebilir diyor ki. Aşılama yöntemiyle çoğalma değil arkadaşlar. Başka bir bitkinin bir parçasını gelip buraya enjekte edersek o zaman aşılama olur. Rizom yapısıyla, rizom yapısı dediğimiz kısım hemen yazalım. Rizom kök demektir arkadaşlar. Peki burada sadece ne ile? Dal parçasıyla çoğalmamız var. Çelikte üretme. Çelikte ise dalları keseriz arkadaşlar. Dalın ucunu toprağa batırmayız. Çelik de gitti. Yumru gövde ile çoğalma. Gövdenin bir parçasında soğanla geçerli. Lale bitkisinde geçerli. Bu da olmadı. Daldırma yöntemi dediğimiz yöntem buna uygundur arkadaşlar. Tepe noktasını alıp bir dalın tepe noktasını alıp eğip tekrar toprağa getirirsek oradan yeni bir canlı oluşturmasına daldırma yöntemi diyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dokuzuncu soruya kadar geldik. İnsanlarda görülen M N kan grubu sistemine ait fenotip ve genotip özellikleri e, kanda bulunan antijen çeşitlerine göre diyor ki tablo oluşturulmuştur. M kan grubuna bakıyoruz. Genotipi M M, antijeni ise M N, M antijeni şeklindedir. N'de ise N N ve N antijeni şeklindedir. Eğer M N beraberse genotipi de M N'dir. Fenotip ve genotip aynıdır. Antijenlerde de her iki antijeni de bulundurur arkadaşlar. Bu şekildeki olanlar eş baskınlık diyoruz arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra diyor ki tablodaki verilere göre M N kan grubu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır istemiş. M N kan grubu anne ve babanın diyor ki üç farklı fenotipte ve üç farklı genotipte çocukların olma ihtimali vardır. Hemen A için yapalım arkadaşlar. Demiş ki M N çaprazlayacağız. M N çaprazlarsak M N M M N N ve M N şeklinde olur. Birinci fenotip ve birinci genotip, ikinci fenotip ve ikinci genotip, üçüncü genotip ve üçüncü fenotip olur. Bundan aynısından var olduğu için bir şey söylemiyoruz. Doğrudur yani burası. A doğru oldu. Bir çocuğun diyor ki N kan grubu olması, yani çocuk N N olmuş arkadaşlar olması anne ve babanın birinin N kan grubu olduğunu gösterir. Bakalım arkadaşlar, anneye getirdik bir tanesini. Bir tanesini de babaya getirdik. Burada arkadaşlar şöyle olduğu an N kan grubu değil M N kan grubu olur. Bu yüzden yanlışımızı bulduk. Diğerine bakalım. M ve N genleri eş baskınlık vardır. Buraya yazmıştık arkadaşlar. Eş baskınlık vardır. Doğru. Bir insanın kanında iki çeşit antijen bulunması. Bir insanın kanında iki çeşit antijen varsa insan M N kan grubundadır. Bu özellik yönünden iki çeşit gamet oluşturabilir. Mayoz bölünme ile bu gamet, bu genetik özellik neye ayrılacak arkadaşlar? M ya da N şeklinde ayrılacak. Doğru oldu. Diyor ki M antijenine sahip kadın ile diyor ki N antijenine sahip, M antijenine sahip kadın, şunu alabilirim arkadaşlar. Ya da şunu da alabilirim. Kadın. N antijenine sahip erkekle evlendiğinde tek çeşit genotipte çocuk olma ihtimali vardır. Bakalım şimdi. M antijenine sahip, N antijenine sahip evlendiği zaman arkadaşlar çocukların tamamı M N kan grubunda olacak. Tek çeşit genotipte midir burada? Tek çeşit genotipimiz var arkadaşlar burada. Ya da şöyle de diyebiliriz. M N de alabiliriz arkadaşlar. M N de alabiliriz. Buradan da bakarsak çocukları bu şekilde de olabilir. Şu şekilde de olabilir arkadaşlar. M kan grubu ve N kan grubu şeklinde bulabiliriz. Bu da doğru oldu. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir T Y T denemesinde son sorusuna kadar geldik. Ekosistem sorusu. Doğal bir göl ortamında ötrofikasyon, yani kokuşmadan da bahsedilebilir. Bu gölün tamamen kirlenmesi demek. Oluşturulduktan sonra yani göl gitmiş arkadaşlar. Şöyle çizelim. Gölün üstü burası kayıp diyelim arkadaşlar. Nasıl kayıp? Burada yosunların fazla birikmesi, atık maddelerin fazla olması nedeniyle göl ötrofikasyona uğramıştır diyor ki. Ee, aşağıdakilerden hangisinin meydana gelmesi beklenir? Suyun diyor ki ışık geçirgenliğin artması. Hayır arkadaşlar, kirlendiği için üst tabaka ışık aşağıya geçmesi azalır. Yanlış oldu. Diyor ki su içinde bulunan ve oksijen seven balıkların hızlı bir şekilde çoğalması. Arkadaşlar havada oksijenimiz var.
Peki havadan suda çözülürken bu kirli olduğu için tabaka oluşturur. Aşağı oksijen geçmez ve hızlı bir şekilde çoğalması olmaz, ölmesi olur. Ki ötrofikasyon kötü bir durum. Çevre kirliliği nedeniyle. Arkadaşlar çevre kirliliği olduğu zaman canlının sayısı artması. Diyor ki göl ortamında doğal olarak diyor ki gerçekleşen azot, oksijen ve karbondioksit döngüsü gibi madde döngüsünün hızlı hızlanması diyor ki. Arkadaşlar burada hızlanacağı tek şey azot döngüsü olur. Çünkü atık maddeler fazla olacağı için saprofit bakteriler azotu daha fazla üretir. Ama oksijen yani fotosentez yapan, karbonda da aynı arkadaşlar üretici ve tüketici bağlamları canlı çeşitliliği azalacağı için bu da gider arkadaşlar. Hızla çoğalmazlar. Suyun oksijen miktarı ve berraklığı azalır. Doğru arkadaşlar. Üst taraf kirlendiği zaman bu sefer berraklık azalacak. Bir de suyun oksijen miktarı azalacak. Saprofit bakteriler normalden daha az organik atık parçalar. Hayır arkadaşlar. Şu soruyla aynı. Şurada söylemiştik zaten. Sadece azot fazlalaşabilir. Azot döngüsüne bir katkısı olabilir. O da cüzi bir nokta. Yani proteinleri alırız. Ölü atıklar olduğu için. Bunu nereye çevireceğiz? N H üçe kadar parçalarına ayırabilir. Sindirim olacak amino asit. Sonra N H üçe kadar solunumda parçalayacağız. Bu da gitti. Doğru cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. Sabırla dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar başka denemelerde görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.